Bu soruyu gündeme getiren Türkiye'de şöhret sahibi bir jeologtur. Kendisi katılmış olduğu bir programda Kur'an'da bilimsel hata olduğunu iddia etmiş ve şunları söylemiştir.
Şu din kitaplarında yazılanları ben bir bilim adamı olarak, bunlar kainat hakkında, dünya hakkında, bilmem ne hakkında laf ediyorlar. Bakıyorum, yanlış.
Neden yanlış hocam mesela?
Mesela diyor ki efendim biz dağları, karaları zelzeleden korusun diye yarattık. La tam tersi, tam tersi.
Nasıl hocam?
Dağların olduğu yerde müthiş zelzele olur. Canını okur karaların. Dağ olmadı mı dümdüz yerlerde zelzele olmaz. Kratondur çünkü. Ben sana bir örnek verdim. Burada mühim olan şu. Ben bilim adamıyım. Okuyorum bir şeyi. Ondan sonra gidiyorum bu iş bilen adamlara soruyorum. Ya diyorum bu doğru mu? Evet diyorlar. Okuyorlar. İlahiyatçılarla da oturdum konuştum. Yani ciddi ilahiyatçılar. Tamam mı? Böyle diyor. E diyorsun tamam yanlış. Teşekkür.
İddia sahibi bunları anlatırken herhangi bir ayet numarası vermemektedir. Çünkü Kur'an'da dağların deprem olmasını engellediği şeklinde bir ayet yoktur. Ama biz kendisine yardımcı olmak babında evvela kastetmek istediği ayetleri zikredelim, ardından da nasıl yanlış anladığını beyan edelim. Sizi sarsmaması için yeryüzünde sağlam dağlar, onları sarsmasın diye yere sabit dağlar yerleştirdik ve varacakları yere yol bulabilsinler diye ondan geçitler, yollar meydana getirdik. Allah gökleri görebileceğiniz direkler olmaksızın yarattı. Yeryüzünde sizi sarsmasın diye sabit dağlar yerleştirdi ve orada her türlü canlıyı yaydı. İddia sahibi şahsın nakletmek istediği ayetler sanıyoruz ki bunlardır. Şimdi salim bir akıl ile ayetler okunduğunda acaba buradan dağların olduğu yerde deprem olmaz gibi bir neticeye varabilir miyiz? Ayetlerin muradı gerçekten bu mudur? Yoksa dağların meydana gelen sarsıntılarda şiddeti azaltan bir faktör olduğu mu söylenmektedir? Dağlar depremlerin sebebi değil sonucudur. Yani bir yerde dağ var diye deprem olmaz. Deprem olduğu için dağ meydana gelir. Şöyle bir misal verebiliriz. Nerede yaralı varsa orada ambulans vardır. Ambulansın olmadığı yerde ise hiç yaralı yoktur. Burada ambulans mı yaralılara sebep olduğu neticesine ulaşmalıyız? Yoksa yaralıların ambulansa sebep olduğuna mı? Elbette yaralılar ambulansa sebep olmaktadır. İşte muhatabımız da hadiseyi sebep sonucun yerini değiştirerek bizlere aktarmakta ve bunu son derece ustalıkla yapmaktadır. Depremler dağların sebebi iken bunu tam tersine çevirmiş ve dağları depremlere sebep kılmıştır. Halbuki ayetlerde vurgulanan mana dağların depremlere sebep olacağı değil, dağların bulunduğu yerde meydana gelen depremlerin şiddetini dağın kendi üstüne çekerek sarsıntıyı absorbe etmesi şeklindedir. Nitekim ayetlerde yer alan sizi sarsmasın, onları sarsmasın ifadeleri dağların sarsılmasını değil, etrafındakilerden sarsıntıyı azaltmak şeklinde olduğunu göstermektedir. Mesela Konya'da bir düz zeminde meydana gelecek 7.0 şiddetindeki bir depremin sarsıntısı ile Toros Dağları'nda meydana gelecek 7.0 şiddetindeki depremin sarsıntısı aynı seviyede olmayacaktır. Çünkü dağlar depremin şiddetini kendi üstüne çekecek Dolayısıyla hissedilen sarsıntıyı azaltacaktır. Peki bilimsel açıdan bu gerçekten böyle midir? 2015 senesinde Nepal'de meydana gelen şiddetli depremde çok büyük can kayıpları beklenirken açıklanan rakamlar beklentinin çok altında kalmıştır. Bunun sebebi ise dağların depremin şiddetine karşı bir tampon vazifesi görerek sarsıntıyı azaltmış olmasından kaynaklanmaktadır. Kuran, dağların depremleri engellediğini veya dağların bulunduğu yerde depremlerin olmayacağını söylememekte, bilakis dağların sarsıntıyı azaltan bir vazifesi olduğunu ifade etmektedir. Dolayısıyla iddia sahibi meseleyi ya kasıtlı ya da kasıtsız olarak yanlış anlamış ve yanlış aktarmıştır. Yakın tarihte Nepal'de meydana gelen şiddetli bir depremi inceleyen araştırmacıların ortaya koymuş oldukları rapor da Kur'an'ı teyit eder mahiyettedir. Bu yüzden ilgili ayeti kerimeler bilimsel hata içermek şöyle dursun,
Bilimsel birer mucize teşkil etmektedir.